Leyla Zana, 3 Mayıs 1961 tarihinde Diyarbakır'ın bir köyünde doğdu. Kürt bir ailenin kızı olarak, çocukluk yılları bölgesel gelenekler ve toplumsal değerlerle şekillendi. İlk ve orta öğrenimini Diyarbakır'da tamamladıktan sonra, ailevi ve ekonomik nedenlerle yüksek öğrenim hayatını sürdüremedi. Ancak genç yaşta toplumdaki adaletsizliklere karşı duyduğu hassasiyet, onun ilerleyen yıllarda aktif bir toplumsal ve siyasi figür olmasına zemin hazırladı. Leyla Zana'nın siyasi kariyeri, 1980'lerin ortalarında, Türkiye'nin siyasi ve toplumsal yapısında köklü değişimlerin yaşandığı bir dönemde başladı. Türkiye'deki askeri darbenin ardından siyasi baskıların arttığı bu yıllarda, Kürt hakları ve toplumsal eşitlik mücadelesi ön plana çıktı. Zana, Kürt toplumu için daha fazla hak ve özgürlük talep eden bir aktivist olarak öne çıktı. 1989 yılında Sosyal Demokrat Halkçı Parti, SP, listelerinden seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi, girdi. Bu, onun siyasi hayatında önemli bir dönüm noktasıydı ve Türkiye'nin ilk Kürt kadın milletvekili olarak tarih yazdı. Leyla Zana'nın meclisteki varlığı, Türkiye hükümetiyle olan ilişkilerini gerdi. 1991 yılında, mecliste Kürtçe yemin etmesi gerekçe gösterilerek, Barış Boyun ve diğer Kürt milletvekilleriyle birlikte yargılandı. 1994 yılında, terör örgütüyle ilişkili olmak suçlamasıyla ağır hapis cezasına çarptırıldı. Bu suçlamalar, onun PKK ile ilişkili olduğu iddialarına dayanıyordu ve bu süreçte Zana, toplamda 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hapis yıllarında, uluslararası insan hakları kuruluşları ve çeşitli ülkeler, Zana'nın tutuklanmasını ve cezasını protesto ederek destek verdiler. 2004 yılında serbest bırakıldığında, bu destekle büyük bir uluslararası dikkat çekti. Leyla Zana'nın tutuklu kaldığı dönemde, uluslararası alanda geniş bir destek buldu. 1995 yılında, Avrupa Parlamentosu tarafından Sakharov Ödülü ine layık görüldü. Bu ödül, onun insan hakları ve demokratik değerler konusundaki mücadelesinin uluslararası düzeyde takdir edildiğinin bir işaretiydi. Zana'nın serbest bırakılmasının ardından, birçok uluslararası insan hakları savunucusu ve sivil toplum kuruluşu tarafından desteklendi. Bu destek, onun toplumsal ve siyasi mücadelesinin daha geniş bir kitleye ulaşmasına ve uluslararası düzeyde tanınmasına katkı sağladı. Serbest bırakıldıktan sonra, Leyla Zana, Kürt hakları, kadın hakları ve demokratik reformlar konularında çalışmalarını sürdürdü. Kürt sorununun barışçıl yollarla çözülmesi için çaba gösterdi ve bu konularda çeşitli ulusal ve uluslararası platformlarda görüşlerini dile getirdi. Toplumda sosyal adalet ve eşitlik konularında aktif bir rol oynadı. Ayrıca, eski dostlarıyla yaşadığı düşmanlık, onun siyasi kariyerindeki çatışmaların bir yansıması olarak kabul edildi. Zana, hem Türkiye'de hem de dünya genelinde, insan hakları ve demokratikleşme mücadelesinin sembol isimlerinden biri olarak kabul ediliyor.